Destekliyorum Sercan abi bu arada.
Abi o zaman manitacılık maliyeti olmuyor ama işte o.
Doğru. Neymiş? Bugün Karaman'dan Iğdır'a gitmek istiyorum.
Aha bu oyun çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bak Karaman'dan Iğdır'a kadar illeri yazacağız. Oyun mini game.
Yazamam ki.
Hmm. <laughs> Ben de yazamam.
Yazacağız abi işte yazarız ya.
Benim coğrafyam yok. Karaman neresi oğlum?
Karaman neredeydi bu arada?
Karaman neresi amına koyayım?
Aşağıda. Şey yaz abi dur.
Aşağıda şeyin yanı galiba kanka.
Van.
Oha Van çok şey. Ana, Van
Ha?
Konya.
yoktur ki.
Var arada var Van.
Konuya olmaz abi.
Bilmiyoruz ki
Kanka Kayseri yazsana.
Gönder abi.
nerede ama.
Ne yazdı?
Kayseri.
Ama yok arada bulunmaz.
Yalnız en kötü şeyi vermiş. Karaman'dan Iğdır'a nasıl gideyim ben?
Kayseri değil abi.
Kayseri çok geride.
Kayseri yok.
Hayır ya üstünde şeyin Karaman'ın.
Neyin?
Ama bir dakika nereye doğru gideceğiz? Hani ne tarafa doğru?
Sağa doğru gideceğiz. Karaman'dan Iğdır'a gideceğiz.
Tam böyle çapraz hizalı mı yapacağız?
Evet abi dümdüz yolu gideceğiz ben.
Abi Erzincan. Yok Erzurum. Erzurum.
Erzurum varsa Erzincan da oradadır Başar.
Olabilir.
Tamam.
Uy iyi attım ha.
Erzincan da yaz o zaman.
Bence alakasız yerde bu abi.
Erzurum, Erzincan, Sincan. Orası üçlü bu arada. Ama Sincan abi, Sincan
Elazığ.
Yok.
şehir mi ama? <laughs> Sincan şehir mi?
Elazığ abi. Elazığ bence.
O zaman niye yazıyor?
Bir hoca vardı Elazığlı. Elazığ.
Hocanın işi mi yazıyoruz Elazığ yoksa burada var mı?
Bir hoca, bir hoca, bir hoca.
Bizim bir hoca vardı abi İzmitli.
Yaz abi.
Ya işimize yarayacak mı?
Yapıştır abi.
İşimize yarayacak mı Elazığ?
Yarar aslında.
Yaz abi.
Yazdım.
Uy.
Ulaşmamız lazım. Bak daha
Sen boya hakimmişsin bu arada
Oraya ne girer biliyor musunuz mu?
şuraya bir
ha.
Oraya ne girer biliyor musun?
şey girmesi lazım bak şuraya.
Oraya ki
Ne girer ki oraya düşünüyorum.
Oraya ben sokacağım bir dakika.
Muş.
Erzurum'un yanında.
Diyarbakır.
Muş.
Diyarbakır yazsana be abi.
Muş girer mi oraya?
Diyarbakır girmeyebilir Emir.
Aşağı doğru gidiyoruz.
Aşağıda ya.
Aşağı doğru gidiyoruz. Muş.
Diyarbakır girmeyebilir Emir.
Batu Muş yazsana.
Son 8 hakkımız kaldı.
Şurayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurayı tamamlıyoruz.
Bitlis. Bitlis.
Bitlis.
Muş deyince aklıma hep Bitlis geliyor.
Güzel.
<laughs> Hakkari'ye doğru gidiyoruz biz.
Güzel güzel.
Hakkari'ye doğru gidiyoruz.
Aynen. Aynen. Kars, Kars,
Aşağısı Hakkari zaten.
Abi Karaman nasıl şehir
Kars, Kars, Kars.
Kars
ya?
Kars en
Kars.
değildir abi.
yukarı.
Kars yukarıda abi.
Bak, bak.
Aa
Birleştirdim.
Aa orada.
tamam güzel.
Bak gördün mü?
Ağrı o zaman.
Kars.
Ağrı.
Oğlum burayı
Ağrı.
Yok yok yok
tamamlamıyor mu işte?
Hayır oğlum.
yok.
Birleşti amına koyayım.
Ağrı değil. Ağrı değil.
Karaman'dan Iğdır'a gideceğiz kanka.
Evet evet.
Ağrı vardır bu arada. Ağrı net vardır. Ağrı yaz.
Tamam
Ya
Ağrı yaz.
Karaman'dan Iğdır'a gideceğiz.
mutlaka vardır da Karaman'dan Iğdır'a gideceğiz ya.
Iğdır en sağda. Hayır abi, Ağrı Iğdır'ın zaten solundadır.
Tamam. Geldik zaten.
Abicim bak geldik ya buraya. Burası tamam.
Hayır.
Şurayı bulmamız lazım. Bak şuraya.
Bir tane daha boşluk var. Hayır, bir tane daha boşluk var. Orayı bütünleştir. O Ağrı.
Adana.
Abicim bak, bak şimdi.
Adana yazsana.
Oğlum bak.
Adana olmaz bence.
Adana aşağı.
Adana olur.
Yok. Adana
Bak şimdi.
Aşağıda ama.
Oyun şu değil mi?
bir dakika.
Şu değil mi?
Aşağıda mıydı?
Bak şurası var.
Hayır hayır, bir dakika.
Şurası var. Tamam mı? Biz böyle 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 böyle
Evet evet.
Tamam.
tamamladık amına koyayım.
Ama çok iyi duracak orada yazarsan onu.
Oyunun <laughs> amacı sikerim çok iyi.
<laughs>
Oyuncu amacı şu değil mi?
Aa, oo.
Şu değil mi oyunun amacı?
Aa bak Zonguldak diyor.
Evet.
Biz amına koyayım böyle yaptık ya.
Zonguldak olabilir.
Bunu nasıl?
Zonguldak değil değil.
Zonguldak.
Zonguldak şeyde lan. Karadeniz Marmara değil.
Siirt, Antep, Urfa. Aa Antep bak Siirt, Antep, Urfa demiş.
Ha. Siirt. Evet. Siirt.
Antep.
Antep aşağıda kalır bence.
Güzel. Buradan birleştiririz.
Ha yok. Siirt.
Son 4 hakkımız.
Siirt. Birleştiremeyiz ki 4 tane de.
Kanka Siirt.
Çok güzel.
Abi aşağı gidiyoruz.
<laughs>
Aşağı gidiyoruz abi.
Urfa.
Kanka,
Urfa'da Urfa'da Urfa'da.
Urfa da yaz abi.
Urfa'da yazayım. Yanında bunlar beraber. Çünkü yani ayrı
Adana
<laughs>
ayrı olmaz.
şey olabilir. Adana. Abi Kayseri yazdık mı?
Adana o zaman ya.
Adana mı?
Kayseri
Hı.
Adana olabilir.
yazabiliriz.
Kayseri denmişti Sergio tarafından.
Kayseri de olabilir.
Buradan birleştirdik de bitti.
Aha.
Hadi.
Nedir? Yok, bir imkansız şu an.
O arada bir şey yok mu ya böyle?
kanka Kayseri'nin yanı şey.
Adana.
Yok lan Kahramanmaraş.
Konya vardır.
Kahramanmaraş.
Konya vardır.
Kahramanmaraş.
Abi değil abi. Ha, tamam orası da.
Ah be.
Evet, başka?
Devam. Tamam olsun devam.
Konya, Konya.
Üst bir dakika sıra nereydi ya?
Yukarıda kalır o ya.
Ah.
Konya Kayseri.
He?
Sivas o da bir tık yanının
Ulan ne
Ben Konya
yanında
var acaba?
demiştim.
kalıyor.
Ben
Niğde falan mı var
Bak
ilk Konya
ya?
kanka.
demiştim. Bakayım.
Sivas lan.
Niğde falan mı var?
Ha, Konya.
Niğde var.
Niğde.
Ay amına koyayım, harbi Niğde var mı?
Bak gitmemiz gereken Karaman, Niğde.
Kayseri.
Abi Ağrı'ya bakabilir miyim?
Ben ki Konya demiştim bu arada. Niğde, Kayseri,
Altına. <laughs>
Tamam.
Sivas amına koyayım.
Sivas işte. Ha.
Erzincan, Bayburt, Kars, Iğdır yapmamız
Güzel.
Tamam altına bak onun.
lazımdı.
Bir Iğdır'ın altına bak.
Van.
Var.
Var.
Ağrı, Ağrı, Ağrı. Buradan gidecek.
Ağrı. Ağrı.
Sen ne diyordun?
Yok.
Sen
Ben Ağrı dedim.
başka yok mu? Bir tane daha.
<laughs> Tamam abi aç lol.
Bu da günde bir tane galiba. Emin değilim. Ülke var ama.
Tamam.
Ülkeler var.
Hadi lan.
Devam etsin şey.
Kahraman.
Hadi lan bir daha yapabilecek miyiz lan?
Hadi gör.
Dur.
Batu tek
Yaparız.
Konya.
atabilecek misin? Hadi. Tek at.
Niğde.
Konya.
Konya yok.
Neden abi? Hayır dur bir
Abi Konya yok, Konya.
Var.
Tamam.
Var.
Hayır çok kötü kalıyor ama.
Var.
Var.
Kötü kalıyor ama.
Ama mecbur gidecek.
Niğde.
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 Hayır bir dakika Batu yapsın ya.
Ben yapamam. Ben bulamam.
Tamam tamam.
Ben bulamam.
Niğde, Kayseri, Sivas.
Yaparsın.
Kayseri, Sivas.
Bir dakika, bir dakika. Chatbox sürekli kayboluyor burada. Bana bekle dur. Kayseri,
Kayseri, Sivas.
Van'ın.
Sivas.
Sivas,
Ama
Iğdır,
Erzincan.
Erzincan. Bak aşağıda değil miydi bu?
Erzurum. Erzurum.
Erzurum.
Sincan.
Sen net bakıyorsun da şu anda.
Abi hayır, sana birebir aynısını söylüyorum ya az önce.
Ağrı.
Ağrı.
Bak yine
Ağrı.
Ağrı değil, Ağrı
Sincan dedi Karaman'a.
Sincan yaz.
değil, Ağrı altında.
Ağrı hayır Ağrı.
Ağrı altında oğlum.
Ya Ağrı amına koyayım.
E tamam altında işte.
7.
E gittik işte.
Başardık.
Ha, az önce böyle bu yolu yapmadık ama. Az önce üsttekini yaptık.
Bak şimdi Konya, Niğde, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı. Bak şimdi ne olacak?
Az önce onun üstündekini yaptık.
Konya,
Söylemeyelim bu sefer.
Ağrı,
Maksimum 4 bilir diyor.
<laughs> Ağrı diyor. Aa şeyi yolu bozdu, yolu bozdu.
Maksimum 4 bilir diyor.
Sivas,
Maksimum 4. Son bir hakkı kaldı.
Sincan'a neydi? Erzurum. <laughs>
Bilir bilir Erzurum şeyden
Yok.
Tamam Erzurum bildiyse aynen.
gidiyor.
Lan,
Edirne.
Konya. <laughs> Edirne yazsam nereye?
Bak onda var ya iki şehir koptu ha,
Nereye işe?
Yazsana.
iki şehir koptu.
Tamam.
Heh, map büyüdü güzel.
Güzel. Neresiydi?
İki şehir koptu Batuhan abi de.
Elazığ.
Evet evet.
Elazığ.
Güzel.
Erzincan.
Alakası yok. Erzincan. Neydi?
Bulursun lan.
Sivas, Ağrı, Konya, Erzurum.
Benden bulursun.
Biri mantı.
Kayseri.
Benden bulursun.
Kayseri.
Ne?
Diğeri de zaten gazoz.
Bir tane daha var.
Gazoz Niğde.
Kapadokya.
Gazoz gazoz.
Niğde.
Allah Allah. Karamürsel.
Tamam buldum.
<laughs> Karamürsel.
Şimdi bak bir şey yapacağız.
Abi dur
Konya.
Devam edelim.
artık ya.
Bir dakika Konya. Niğde. Sivas.
Adamlar yayından çıktı şu an.
Ağrı.
Hakkari.
Abarttı. <laughs>
Ağrı. Hakkari yok. Kayseri.
Var, o da var.
Sivas dedik. Elazığ.
Aynen.
Alakasız.
Aynen. Aynen. Sincan.
Sincan diye bir ilimiz yok. <laughs> Sıkacağım şimdi seni.
Kara dedi götüme bakmayı kes dedi.
Sincan yok. Ondan neydi?
Hatay.
Şey.
Ülkeli mi bu da?
Hatay.
Erzurumcan. <laughs>
Can Can.
Ülkeli oynasanıza.
Rum.
Er.
Abi bu bir de her gün değilmiş. Bu İstediğimiz gibi oynayabiliyormuşuz. Yenisinin linkini atıyorum.
At.
Ya Emir ya.
At at.
Adam 5 saattir aynı oyunu oynuyor.
Hadi at.
Ya yapma bunu.
Edirne'den
Yayında bakılacak ben attım.
Söyle.
Kars'a mı peki?
Akın söyle bakayım. Neden Kars'a? Kars.
Edirne'den Aa bu şey şarkı değil mi lan?
Şurayı tamamlayayım.
Ha, İstanbul'dan Mars'u.
Şırnak. Şırnak.
Abi yeni link geldi abi. Sen boş ver bu oyunu artık.
New
<laughs> Bırak bunu artık.
Level Tour. Ne beni şey yapmıyorsun değil mi?
Oo.
Tunceli'den Siirt. 2 Siirt.
Oo. Ne olabilir lan burada?
Sercan.
He.
Sercan. Senin coğrafyanı Batman.
Batman, Batman.
Tamam.
Bu kadar.
Başka.
Ardahan.
Şey olmaz mı yine? Diyarbakır yine olmaz mı?
Olur.
Helal. Son bir.
Diyarbakır. Şırnak.
Bak aşağıda burada ipuçları var.
Hayır hayır. Şırnak daha doğuda abi.
Evet o en aşağıda burada.
Ne ipucu var aşağıda?
Bak aşağıda sonraki il sınırlarını gösterdi.
İşe yaradı.
<laughs> Tüm il sınırlarını gösterdi.
Ne lan bu?
Kanka Diyarbakır'ın üstü.
Şanlıurfa falan mı?
Aa evet.
E
E ile baş.
Galiba.
lan Edirne amına.
Urfa. E mi?
Edirne. Edirne evet.
Aynen Edirne abi.
Edirne.
Elazığ, Elazığ.
E mi
Elazığ.
Kanka Şanlıurfa yazsana.
diyor? Onu niye o zaman ipucu aldık ki?
Şanlıurfa nerede kalıyordu?
Elazığ oğlum Elazığ.
Tamam bir Şanlıurfa da yaz ya.
Elazığ'da.
Şanlı. Dur. Yayının başlığını Elraen'in izleyicisiyle yayın yaz.
Ya bu adam yayında bunu ayarla abi.
Belki birkaç takipçi alırız.
Hadi bakalım.
<laughs>
Kral.
Emir denesene.
Ne yazalım?
Dene. Elraen'in.
Elraenn.
Aynen.
Elraenn.
Elraen'in kurtarma.
Takipçisiyle.
Seco hadi. <laughs> Hadi kanka.
Ne? Orası nere? Başlangıcı neresi? Gambiya'dan Ekvator'a
Burkina Faso yaz abi. Burkina Faso yaz.
Amerika.
Kim bir adam Ekvator Günesi.
Somasu.
Ay amına koyayım.
Onunun amı.
Abi ne yapıyorsun ama?
O anasını.
Kanka şey yazsana oraya.
Heh.
Burkina Faso.
Neydi lan ülkenin adı ya?
Gambiya'dan Ekvator Ginesi'ne gitmek istiyorum.
Gana yaz.
Gana.
Türkiye yazsana bir, biz neredeyiz onu bilelim artık.
Doğru, oradan bulunalım.
Şeye Senegal yaz. Abi dur ben ya, diyeceğim size ya.
<laughs> Tamam güzel.
Senegal.
Senegal yaz abi.
Ya İbne bakıyor mu haritada?
<chuckles> Ya.
Hayır oğlum nasıl bakacağım?
Nasıl bakacağım?
Senegal, Kamerun yaz.
Çok iyi.
Ya oğlum.
Tamam.
<laughs>
Kamerun nasıl yazılıyor?
Bu kadar da kültürlüysen ben bir şey demiyorum ya.
Kamerun abi. Düz çizgi çekecek şimdi.
Ne oldu? Ne fark etti Kamerun?
Aşağıya gitti. Sen map'i, hani map'i şey yaptın o yüzden.
Kamerun nerede lan?
Nerede amına koyayım?
Heh, bak orada sağda.
Kamerun sonra Afrika şey takım
Hani oğlum ha şu.
Nijerya.
söyleyin ya işte bildiğin. Fil sahili yaz abi.
Nijerya.
Drogba.
Bir dişi sahili.
Bildiğim tüm Afrika. Nijerya yaz abi.
<laughs> Ya.
<laughs> Türkiye'yi yapamıyoruz. Gambiya'yı nasıl yapacağız?
Ne yaz biliyor musun başka? Kim oynadı lan bu finale kadar?
Gambiya, Gambiya, Gambiya.
Abi Gambiya zaten.
Varmış zaten.
Gambiya daha
Kamboçya.
Gambiya'yı arıyoruz zaten abi.
yok.
Kam.
İyi takımlar kimler oğlum?
Nijerya.
Kamerun.
Şu.
Nijerya yazdık.
Ha.
Şu nerede? Şu.
Kongo.
Bana var ya bir Afrika Kupası açsanız şuraya mahvedeceğim de şunu.
Kongo. Kongo, Kongo, Kongo.
Hayır Kongo Mongo yok. Kongo Mongo yok burada.
Hong Kong.
Hong Kong abi o şey Asya'da.
Ulan Başar. Ulan Başar. Son hakkımız daha bitti.
Asya.
Abi ne Asya'sı? Hong Kong Asya.
Bir daha, bir daha. Abi baştan başlamıyor musun?
<laughs>
Ben Nijerya orası.
Tamam oğlum dedik sen Nijerya çıkmış zaten Başar.
Doğru dedin.
Abi.
Bolivya. Bolivya. Bolivya.
Bu. Trango Buskas.
Tunus.
Onu bilmiyorum abi.
Trango Buskas.
Bunun
Somali mamali yok mu ya burada?
Liberya.
Lilith. Gambiya.
Lilith mi?
Gambiya.
Gana'yı yazdık. Gana'yı yazdık.
Gambiya. Gambiya.
Gambiya başlangıç
Gambiya zaten. Abi Gambiya
Pardon, pardon, pardon.
noktası.
zaten başta.
<laughs> Ne bunu diyorum. Sikerim.
Sri Lanka.
Siri. Nasıl yazılıyor?
Geri sil onu. Sil yaz çıktı.
Sir.
Lanka yaz.
Sir, iyi yap.
Lanka yaz abi.
Çıkmıştı lan orada.
Böyle bir ülke yok muydu lan? Heh, Sri Lanka.
Three. Three.
Ha işte.
Ananı sikeyim. Sri Lanka bambaşka bir yerdeymiş
Three.
Sri Lanka şuradaymış kanka.
galiba.
Amerikan sampaçısı neymiş lan o? Siyah var aşağıda.
Emir yeni link yok mu? <laughs>
Yok, her gün bir taneymiş galiba.
Afrika Kupası'nda çok fena gidiyordum.
Mesela. Rusya. Bak işte Rusya ol.
Ya. <laughs>
Neyse devam.
Abi.
Devam. Devam. Neymiş?
Evet.